Pusuladan herkese selam. Dost olana, insan olana selam. Gün itibariyle bulunduğum şehirde düşük şiddette bir deprem oldu. Ardından ben de bir huzursuzluk ve sıkışmışlık hissiyatı. Artık ok yaydan çıktı. Bugüne kadar yaşadığımız yangınlar, depremler, ekonomik krizler hepsi filmin fragmanıydı. Çok daha büyük, çok daha acı durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Artık ahir zamana, son zamana girmiş bulunmaktayız. Acıyı ve çaresizliği iliklerimize kadar yaşayacağımız zamana. Son zamanlarda rüyalarımda da görüyorum. Ülkenin üzerine yapılan planları, çevrilen oyunları. Adım gibi gerçekliğini bilmek benim için son derece ızdırap verici. Her şeye ama her şeye hazırlıklı olun. Biraz önce de söyledim. Artık ok yaydan çıktı. Bunu düzenleyen güç zamanında insanları mezhep meseleleriyle bölmeye çalışanlar. Türkiye'de 1968'de başlayıp 1980 darbesine kadar süren bu mezhep olayları kayıtlara küçük çaplı iç savaş olarak geçmiştir. İnsanları, toplumları birbirine düşürüp kırdıran şeytani sistemin köstebekleri her yere sızmış durumdadır. Bu zihniyetler kardeşi kardeşe kırdırıp vatanı ele geçirme planlarındadır. Bize düşense dostça ve kardeşçe yaşamaktır. Bu yılki Paris 2024 yaz olimpiyat oyunları birçoğunuz izlemişsinizdir. Olimpiyat kutlamaları tam bir facia. Şeytan tasvirleri, cinsiyetsizleştirme, LGBT ve pedofiliye özendirme, aile kurumunun yok edilmeye çalışılması. Hepsi bilinçli ve programlı yapılıyor. Böylesine sapkın ve satanistçe bir gösteri kabul edilemez. Bunlar benim programıma uymuyor. Sizlerin de benim gibi düşündüğünüzü umuyorum. Ha, bazıları buna özgürlük diyebilir. Zaten böyle diye diye toplumlara bu sapkınlıkları empoze etmediler mi? Bugün televizyonda izlediğimiz diziler, filmler, programlar insan psikolojisine ve düşünce yapısına yapılmış birer saldırıdır. Çarpık ilişkiler, saplantılı düşünce yapıları, şiddet, kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar her birimizle. Peki bir insan olarak kendimize layık gördüğümüz bu mu? Bu kadar mıyız? Kendi öz varlığımızın farkında mıyız? Bu saçma ve sapkın görüntülerle hangi karmaşık duyguların içerisine hapsediyoruz kendimizi? Özgürlük bu değil ve bunun devamında psikolojisi bozuk, ilerleyen yıllarda çıldırmış bir toplum olarak uyanabiliriz.
Birkaç gün önce Hazreti Ali Efendimizle irtibata girmek istedim. Sizler de iyi bilirsiniz ki Hazreti Ali Efendimiz evliyaların efendisi, sırrın ve ilmin kapısıdır. Görüşmek isteme sebebim toplum için ne yapabiliriz, insanları nasıl uyandırabilirizdi. Gelmesiyle gitmesi de bir oldu. Kendimde kusur arayarak acaba ben mi bir yanlış işledim diye düşünürken yanımdaki koruyucu rehberlerim hayır dediler. Senin davetine icabet edip geldi. Fakat buradan bir şey olmaz deyip geri gitti. Uğraşmaya değmez mi? Çabalamaya layık kimse yok mu? Bir kişi bile mi yok anlayan, anlamaya çalışan? Bu rüyadan sonra başka bir rüyadayım. Yani başka bir boyut. Koskocaman bir salon, her yer bembeyaz. Üzerimde uzun, simsiyah bir elbise. Siyah renk, tez, çabuk anlamını taşır. Mevlevi dervişleri gibi semah dönüyorum. Bir yandan da iki ellerimi gökyüzüne doğru açmış, kızgın bir şekilde Yaradan'a seslenerek artık kopsun, kıyamet kopsun, artık bitsin diye sesleniyorum. Burada sanırım Hazreti Ali Efendimizin düşüncesi ve duygusu bana sirayet etti. Yani geçiş yaptı. Anladım neden bir şey söylemeden gittiğini ve onun kırgınlığını, kızgınlığını kendi üzerime alarak artık yeter, kıyamet kopsun diye Yaradan'a haykırışıma. Artık şu at gözlüklerimizi çıkartıp etrafımızda olan biten, çevrilen oyunlara uyanalım. Yakıp yıkıp yok etmek yerine dostça, kardeşçe, insanca yaşayalım. Ve bize cehenneme çevirmeye çalıştıkları bu dünyayı cennete çevirelim. Hep birlikte.